Evet çocuklar, bugün meslekler konusuna devam ediyoruz. Babalar Günü yaklaşıyor. Şimdi herkes sırayla kendi babasının mesleğini anlatacak. Ali'cim, hadi senle başlayalım.
Benim babam fırıncı. Çok güzel ekmekler yapar. Hatta bu yılki doğum günü pastamızı birlikte yaptık. Benim babam harikadır.
Benim babam öğretmen. Sınav akşamlarında beraber ders çalışırız. O çok zekidir.
Benim babam ambulans şoförü. Eve geldiğinde hep oyun oynarız. O çok eğlencelidir.
Babamla beraber akşamları hiç ders çalışamadık.
Ben babamla hiç oyun oynayamadım.
Ben doğum günlerimi hiç babamla beraber kutlayamadım.
Ama o çok cesurdur.
Ama o çok çalışkandır. Ama o bir kahramandır.
Baba!
Babam.
Efendim kızım.
Babalar Günün kutlu olsun. Benim kahraman babam. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım kızım.